Evet selam. Bugün sadece Jagdpanzer E yüzümüz var hocam. üç tane güzel maç var. Zaten hepsini beraber izleyeceğiz. Öncelikle ben yine size donanımlarımı göstermek istiyorum. Ben yaka yüzü hocam. Deliş arttırıcı, nişan alma, nişan alma, sonra can, punch tamiri. Buradaki ne işimize yarayacak bilmiyorum. Gövde etrafına dönüş hızlandırıcı ve yine kısa süren sar malzemesi veriyorum. Çünkü uzun süreni verseniz de tungsteniniz ikinci mermiye yetişmiyor. O yüzden ben burada kısa süren sar malzemesini kullanmak istiyorum diyorum. Ve çok da hocam uzatmayalım. üç tane yakın maçımız var. üçüne de geçelim şimdi. Hocam ilk maç benden geldi. Ee, diğer iki maç ise kanala yetmiş minnetten iyi olan Sefa'dan geldi. Siz de kanala böyle yetmiş minnetten veya seksen minnetten iyi olup bana böyle tune atabilirsiniz ben. Ne bileyim işte replay atabilirsiniz. Takipçi maçtan çıkabilirsiniz. Böyle tek tek replaylere çıkabilirsiniz. Hiç belli olmuyor orası. Ama dediğim gibi eğer replay atmak istiyorsanız hocam böyle yetmiş minnetten iyi olabilirsiniz. Bu maçı ben oynuyorum. Bundan sonraki iki maçı Sefa oynayacak. Güzel maçlarımız var. Şimdi birçoğunuzun bildiği üzere zaten ben Jagdpanzer oynamaktan nefret ediyorum. Abi çünkü bakın anlıyorum, evet kodumu oturtuyor. Ama hani koyana kadar size de hani hani, hani öyle. <laughs> Abi yok bu, yani her türlü bu tank oynanması çok zor. Ama bence sadece eğlence amaçlı oynanması gereken, asla iyi bir tank olmayan, işte yine de söylemem gerekirse sekiz yüz alfası olan, düz baktığı zaman aslında zırhlı olması gereken ama ön altı kocaman bir ön altı olan, aynı E yüz gibi düşünün. Açı vermesi gereken. Açı verince de bu sefer tankınızın bu yan tarafında ayılar falan var ya, yani direkt yan zırhından bahsediyorum. Bence Yaka yüzün birazcık yan zırhının bufflanması gerekiyor. Çünkü açıları böyle bir E yüz bir mouse kadar veremiyorsunuz ki bu da gayet normal, evet anlıyorum ama bence böyle bir tanka göre, böyle bir cüsse göre, böyle Jagd E yüze göre hocam bence yan zırhı zayıf kalıyor. Ben sadece yan zırhı birazcık böyle iyi olsa sanki bu tank böyle düzelecek gibi, daha böyle oynaması daha mantıklı hal. Ne abi ne anlatıyorum ben? Bu Yak yüz oynuyoruz. Bir tane blind attım. Boşa gitti. Adamlarda iki tane dört bin beş, bir tane grill var. Nereden ne çıkacağı hiç belli olmaz. Her an her, her yerden ölebilirim bir anda. Kocaman bir tankım biliyorsunuz. Burada hash mermiyle, tungstenle, bir de hash koruması olmayan dört bin beşe bin dört yüz otuzu hocam böyle diye saplıyoruz beynine. Güzel, temiz, güzel başlangıç. Ama hani bu kocaman tankı nereye sokacağız? İşte nerede atış yapabiliriz? Nereye bakabiliriz? Bilmiyorum ve ben acaba yine ortaya <laughs> geldim. Burada bir medium tankmış gibi, ağır tankmış gibi ortaya geldim ve burada şanssızlık, yani o blind'ı attım. Şanslı olan şey blind'ın tutmaması değil, gayet normal tutmaması. Tam sıktığım anda grillin çıkması ki grill'i orada benim topum eğiliyordu. Saçma bir orada eğim var. Topu eğilmeyen tanklarla tam oradaki çukura girdiğinizde mesela bakın şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Demek istediğim şey buydu. Bu da güzel bir şekilde A P mermimizi grill'e sapladıktan sonra iki bin hasarımız var. Bakalım ne yapacağız derken tabii tankımızın kocaman olduğunu unutuyoruz ve sağdan bir tane dört bin beş yiyoruz. Ama artık sol tarafa doğru ilerlemem lazım. Çünkü adamların E yüzü altmış T P'si buraya doğru yaklaşıyor ve met tarafında durumlar pek iyi değil. Bizimkiler çok tuhaf şekilde geride oynuyorlar. Ben de buraya hocam yakı yüzümü getiriyorum, döndürüyorum. Şöyle ammosuna doğru, özellikle yakı yüz gibi hayvan gibi böyle kalibreleriniz olduğunda e, Kalibreniz çok önemli değil aslında. Evet önemli ama demek istediğim şey için önemli değil. Abi bu oyunda modül hasarlarına sıkın. Zaten canlı yayınlarda size birçok kere söyledim. Arda da beşte de birçok kere söyledim ve bunun faydasını da gördünüz zaten. Abi bir de kalibreniz böyle yüksek olunca sıkın, ne olacak? Yani boş boş hiçbir modül hasarı olmayan yere sıkmaktansa modül hasarı olan yere doğru sıkın. Yakıt deposu olur, ammosu olur, ne bileyim sürücüsü olur. Yani maçı kazanmaya yardımcı olacak şeyler bunlar. Ben de burada denedim. E yüze böyle ammosuna doğru attım bir tane. Şimdi bu arada ben bunları anlatırken E yüzün suratına bir tane daha ben burada saplamıştım. Ve e, bunları anlatana kadar maç şu an zaten dört bin altı yüz hasara kadar geldi benim için. Ama bakın durum üçe üç, yani dört ve dört kaldık oyunda. Sağ tarafta bir dört bin beş, sol tarafta bir dört bin beş var ve ben burada tek repair Yak yüz oynuyorum. E, Tungsten artı Adrenalin oynuyorum. Bu da beni şu an burada çok korkutuyor. Soldaki dört bin beş ne kadar kötü bir oyuncu olsa da, hash koruması kullanması da, kocaman bir tank olsa da oradan çıkıp beni bir anda gafil avlayabilir, beni bir anda garaja gönderebilir. Eğer ona bakarsam ise sağ taraftan gördüğünüz gibi atışlar yiyebilirim. Burada tamamen böyle St- e, Stalin diyecektim bir an, neyse. <laughs> Neyse bunu söylemeyeceğim. E, bayağı şanslı R N G'nin yanımızda olan bir atış. Snapshot atıyoruz Yak yüze. Genellikle böyle şeyler tutmaz hocam bu tankla. Ama burada o snapshot'ı atabiliyoruz güzel şekilde. Ve dört yüz otuz dokuz canımız kalmasına rağmen, sol tarafa doğru hızlı gelmemize rağmen böyle saçma sapan bir tank abi. Gördüm ya, vurdum ve tuhaf şekilde atışta ıskalamadım. E, böylelikle şu an dört bin dokuz yüz hasara kadar geldik. Bundan sonra hasar atacak mıyım onu da hatırlamıyorum bu arada. Abi bak, Sefa iki tane bana Yak yüz maçı attı, tamam mı? Bu atış girenmiş bu arada. Burada Beçet çıkmasaymış Yak yüzü şu atışı yaparmışız yani. Yak yüzle bu atış gidecekmiş. Hatta Splash'le üç yüz elli dört yüz bile vurabilirdik hocam. Hiç belli olmazdı. Sefa bana hocam iki tane attı Yak yüz maçını. Zaten onu izleyeceğiz beraber. Abi dedim ki iyi, ben de bir tane daha, bir tane de ben çıkartayım. Sonra gideyim ya sadece Yak yüz videosu isteyeyim. Çünkü e, benden çok istediniz. Yani siz istediniz, ben de yapmadım abi. Yak yüz mü oynayacağım yani, tam oynarım da isteyin de yani. Abi Yak yüz olmasın falan. Neyse bir ara çekeriz falan dedim. Hep erteliyordum. Sefa üç tane, pardon iki tane replay atınca dedim iyi üç tane video çıkaracağım ama bir tane maç çıkartayım. üç tane maç çıkarmaktan iyidir dedim. Abi iki gün boyunca sadece Yak yüz oynadım. Bakın size sıfır şaka, sıfır abartı. iki gün boyunca Yak yüz oynadım. Ofisteydim hatta. Şanslıydım, ofiste işim yoktu. Ee, uzaktan çalışıyordum. Hatta bir gün uzaktan çalışıyordum. Evdeydim. İşim yoktu. Girdim abi Yak yüz oynadım. <laughs> İkinci gün ofise gittim. Ofiste de işim böyle iki saat falan bir kod yazdım. Sonra işim bitti. Geri kalan saatlerde Yak yüz oynadım. Allah'tan bu şu bir tane maçı çıkartabildim iki gün boyunca. Abi tank gerçekten ya iğrenç bir tank ya da asla bana gitmiyor. Bilmiyorum. Bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Neyse böyle bir maçımız çıktı bizim. Zaten sonrasında Sefa'nın maçları var. Siz istemiştiniz bu videoyu benden birçok kere biliyorum. Ve hatta kanalın ilk videolarından olması lazım. Sadece Yak yüz videom var benim. Hatta karttan çıkartmayayım abi. Çok eski video. Mikrofon falan leş gibi. <laughs> Böyle durup durup böyle eş-, eşek gibi konuşuruz, o da gerek yok. Çıkartmıyorum. Bak bu daha iyi. Bunu izleyin. Boş ver. <laughs> E, bayağı da istiyordunuz benden. Aslında çekecektim. Normalde sizin şu an izlediğiniz tarihten iki üç hafta sonra ben bunu planlamıştım bu videoyu. En azından diyordum ki üç tane maç çıkartırız falan diye. Ben genellikle videolarımı iki üç hafta önceden planlıyorum. E, bazen bir ay önceden planlıyorum ki hani çalıştığım için veya işte bir anda bir, bir şey çıkabileceği için işle ilgili videoları önceden stokluyorum. Sonrasında bir tane yorumlarda bir arkadaş sağ olsun şey attı. E, böyle süper yorum attı bana. Bu arada kaç vurmuş hocam? beş bin üç yüz hasarımız, dört killimiz, master madalyamız var. Yakı yüzde yüz seksen bin kredi kazanmışız. Bu da böyle takım skorumuzu diyelim. Sonra hemen diğer maça geçelim. Bir arkadaş vardı yorumlara e, sadece Yakı yüz gelir mi diye bir şey yazmıştı. Zaten gelecekti. iki üç hafta sonra gelecekti siz bunu izlerken. Ama arkadaş da bir de aynı zamanda şey atmış. Donate atmış. Yani yoruma donate atmış. Dedim hadi e, sonuçta ayıp da olmasın. Zaten çekecektim. Dedim ayıp olmasın çekeyim dedim. Hani direkt erken alayım. Hazır Sefa'da iki tane maç yapmışken dedim herhalde bir tane maç çıkartırsın DAGLIFE dedim. iki gün sürse de evet çıkardık, güzel. Şimdi ise maça bakalım. Sefa oynuyor bu oyunda. Adamların hocam üç tane T D'si var. Üçü de birbirinden kalın. Sonrasında iki yüz on beş bedeli var. Emil iki var. B Z altmış sekiz falan var. Bizde ise elli B, V K doksan, Murat falan. Yani aslında oyun çok böyle T D'leri saymazsak eğer çok kalın bir oyun değil. Adamların ağırları da böyle zırh olarak zayıf ve hareketli tanklar, e, T D'ler çıkartıyorum zaten. üç R'ları da olsa o üç R'ın üçü de hareketli ve zırhı zayıf olan tanklar. B Z'de çok zırhlı değil, o yüzden saymayacağım. Bizde de bir V K doksan bir Yaküz var. Yani aslında biz şu an burada can ve zırh olarak maçın başında öndeyiz. Ama işte Yaküz'ü nereye sokacağız derken burada Sefa doğru olan şeyi yapıyor. Heat'e geçiyor. Tung, ben Tungsten'i açmazdım çünkü maç, pardon bu atış garanti bir atış değildi. Hatta bayağı zor bir atıştı. Evet atış denerdim ama Tungsten'i boşa harcamazdım ben açıkçası. Burada Sefa böyle bir tercih yapmış diyelim. Kanala aynı zamanda yetmiş yeteneği olduğu için ben sadece böyle maçlarınızı videoları almıyorum. Aynı zamanda maçlarınızı yorumluyorum. Benden istediğiniz maçları burada yorumlamış oluyoruz derken B Z yani inanmış, yani en azından inanmış. Burada hayvan gibi Yaköyüz'e side scrape yapıp yan zırhından sektirebileceğini düşünüyor. Düşünsün, burada Sefa affetmiyor ve yedi yüz yetmiş beşini B Z'ye çakıyor. Şimdi bizim takımdaki medium'u sol tarafta ve gerçekten de sol taraf boş bir şekilde orada ilerlemeye çalışıyor. Bu yine şanslı bir atış. Yaköyüz'ün nişangahı zaten görüyorsunuz ve full aim almanız lazım. Full aim alması da sekiz saat falan sürüyor. Ama böyle yarım eğimde falan yine şanslı bir atış yaptı burada Sefa güzel şekilde ve bin altı yüz hasara kadar geldi. Sol taraftan bizim videomuz sarkıyor. Bizim takım ise sağ tarafı almamışlar. Fark ettiyseniz benim canlı yayınlarda size denk geldiği zaman söylüyorum. Güzel deneme hash'le ben de hash atardım. Orada e, evet baktığı açıda hash yemiyordu ama aşağı inerken o renk değişimi ve işte R N G'yi tutabilirdi. Zaten yine beş yüz falan çekti burada hash'i delmese bile. Ben olsam ben de hash atardım. Güzel deneme.
Diyelim. Ee, bizim takım ne sağa ne de sola gidiyor fark ettiyseniz. Herkes ip şeklinde ortada dizilmişler ve ben bundan nefret ediyorum. Zaten Can'a da birçok kere size söyledim. Burada T altmış ikiye göre hash'i bekliyor ama bu sefer hocam yani bunu hak ettin. Bunu ıskalamayı hak ettin yani. Çünkü muhtemelen T altmış ikinin yan taraftan o durumda hash yemediğini bilmiyor. Veya önceden yiyordu sanki bak. Şu an düşünüyorum belki bir e, kas hafızası olabilir bilmiyorum ama hocam T altmış ikiye da herhalde Sefa'yı e, burada hor gördü. Sefa burada sonunda hash mermisine geçiyor. T altmış iki A'nın poposundan dokuz yüz hash saplıyor hocam tertemiz. Şimdi maç ikiye üç gerideler ve karşılarında bir tane full can Emil var. Yani burada ne yazık ki şu dandirik şeye e, gece konduya takılıyor ve tankını çeviremediği için dört yüz hasarını yedi Emil'den. Takımın da sağ tarafta bir tane waffle var ve bu ara koridoru kesiyor. Yani aslında Sefa buraya ilerlerse aynen şu an yaptığı gibi hem adamları spotlar bizim waffle için hem de burada adamları püskürtebilirler. Buraya alabilirler ki burada zaten bakın S O S çekiyor burada. Evet, sol tarafa doğru geldi hemen adamların Emil'i var. Ben iki yüz on beş B'yi sıkardım daha önemli bir hedef olduğu için. Burada önemli değil. Sefa birini attı. iki yüz on beş B'de delemeyeceğini biliyor. Burada direkt hash mermi atıyor. yüz elli yedi vurdu. Aslında iyi de vurmuş hash'le. Delmeyen bir hash'le vuruyor. Şimdi Sefa buradan ilerleyecek ki bence doğru olan şey bu. Zaten geridiler çünkü ve çok fazla bir imkan kalmadı. Adamların iki tane T'lisi bizim şu an light'ımızın tepesindeler. Çünkü az önce orada bizim Murat'ımızı kestiler. Şimdi ise light'ımız orada. Hazır adamların T'leri birazcık oradayken dikkatleri dağınıkken diyeceğim ama Sefa'nın çıkışı da şu an çok göstererek çıkıyor. Hani adamların e, T'leri buraya bakması bile resmen baktırmak için elinden gelen şeyi yapıyor şu an. Ama buradan iki yüz on beş B deniyor ama maçta kritik olduğu için bak sol tarafta iki yüz altmış sekiz çok daha önemli adamdı ve yine tek atıştı. Ben burada kesinlikle iki yüz on beş pardon iki yüz altmış sekizi çekerdim. Ee, ama burada Sefa B Z çekmeye çalışıyor. Allah'tan hasar yemedi. Maç bu arada üç versus üçe kadar düştü. Bizim iki tane full can T D'miz var. iki yüz altmış sekiz en son o taraftaydı. Şu an orada değil. Ben replay izlediğim için biliyorum ama yani yine riskli hareketler yapıyorsun Sefa. Dikkat et. Yani iki yüz altmış sekiz evet yer değiştirmiş ama sen bunu görmedin. Maç esnasında bunu görmedin. O atışta, o adamdan atış yiyip maçı tehlikeye sokabilirdin ama şimdi şöyle bir şey de var. Adamların evet, tek atış iki yüz altmış sekizi tek atışta yüz seksen üçü var ve takımdaki iki tane T D'mizde full can bir de hayvan gibi yakı yüzümüz var. Belki buna da güvenmiş olabilirsin ama ben yine de bildiğiniz gibi zaten daha çok win kazanmak, hani win, win de zaten kazanmakla aynı şey. Bu arada sağ tarafa attım, ben sola gitti gördünüz değil mi? Daha çok win odaklı düşündüğüm için her şeyi böyle daha garantiye almaya çalışıyorum. Bu arada Sefa oğlum zaten Yakıyız oynuyorum, salla şu çıkışı yapayım, tankımı çevireyim falan demiş olabilir. Burada iki yüz altmış sekizin beynine giriyor ve adam şöyle şöyle bir görüntü verdikten sonra hocam güzel bir maç çıkartıyor. beş bin iki yüz altmış hasarını atıyor tertemiz şekilde. Bakalım bize bu maçta ne kadar kredi vermiş Yakı yüzde. Gelelim abi. beş bin iki yüz yetmiş hatta beş bin üç yüz diyelim. Yani biz zorlamayalım. dört kili var, master'ı var, iki K'da sektirmesi var. iki yüz otuz beş bin kredi burada Sefa cebine koymuş. Takıma da fark atmış diyelim ve son Yakı yüz maçımıza geçelim.
Evet, yine Sefa oynuyor ve şimdi takıma baktığımız zaman da adamların ağır tanklarının yine zayıf olduğunu ama bu sefer T D olarak üstün olduklarını görüyoruz. yüz seksen üç Yakı yüz Grill var ve burada map bizim için gerçekten çok dezavantajlı. Gerçi Yakı için birçok map dezavantaj pozisyonunda, o yüzden bunun konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Ama yani Castilya'da ne yapılır Yakı yüzle? Abi ne yapabilirsin ki? Şuraya çıkıp pussan pusamazsın. Çıktığın anda spot yiyeceksin. Sola gitsen gidemezsin. Hem senin medin A F K hem de yukarıdan sana bakacaklar. Delikli çekecekler seni. Sağ tarafa gitsen yolda ölürsün daha. Yola geçerken e, her yerden spot yiyeceksin. Yolda öleceksin. Hadi değirmene geçtim diyelim. Değirmene geçip ne yapacaksın? Hani tank gerçekten oynaması çok zor. Ama burada Sefa yaka yüzünü almış, Castilya'ya gelmiş ve pusmamış. Ve aslında benim bu size bu işte nerelere gideceğini sayarken ve her yerin kötü olduğunu söylerken söylemediğim tek yer orta. Evet, pozisyon olarak mantıksız bir yer. Yani bu oyunun açısından pozisyon olarak mantıksız bir yer ama Yakı için mantıklı. Yani hatta çok mantıklı bir yer ve çok da güzel şekilde maç başı ilk attığı atışta T altmış iki A kilo oluyor. Daha ne olsun? Sağ tarafa gitse dediğim gibi yolda spotlanacak, değirmene çıksa hiçbir şey yapamayacak, met tarafından yiyecek, ağlara topu eğilmeyecek, her yerden gözükecek, T D yiyecek. Med'e gitse hem kendi med'e A F K hem adamlar yukarı çıkacak, döndürecekler yukarıdan, yukarıdan aşağıdan sağdan soldan her yerden vuracaklar. Demek ki en mantıklı orta. Bu arada Tungsten'i açtı sağ taraftan böyle I S C diye bir tane sekiz yüz seksen yediyi sapladıktan sonra hemen kendini geri çekmiyor. Bakın bu çok doğru bir hareket. Demek ki Sefa bu da aslında tankına birazcık hakim ve e, tankını direkt dümdüz yan çevirmektense önce açıya geçip adımı ateş etmesini bekliyor. I S D burada direkt hash vermeye geçiyor. Zaten delemeyeceğimi biliyorum derken burada Kong güzel bir pozisyon almış ve ön altından zaten Kong'un topu çok güzel bildiğiniz gibi zorlamadan burada Sefa'nın ön altına bir tane normal mermiyi saplıyor. I S D ilk atışını hash atmıştı bize. Bakalım sonrasında ne olacak? Concept report mu? Concept nerede? En arkada yatıyor galiba. Map'te gördüğüm kadarıyla değil mi? Galiba. Bilmiyorum. Şimdi Sefa bu noktayı korumaya devam ediyor ama şöyle bir sıkıntı var. Adamlar mesela evet şu an Conqueror'ı görebiliyor güzel şekilde. I C'de göre-, görebiliyor ama eğer adamlar birazcık akıllı olsaydı ve yukarı çıksalardı burada yine doğru bir hedef seçimi yapıyor ve ben birazcık daha eğim alırdım. Yani orası iki yüz metre falan. Yani iki yüz metrede öyle yarım eğim atacak bir tank değil ama Sefa let me cook diyor gerçekten. Ali ben hallederim kardeşim, sen sal, bana sal diyor. Sen iki günde e, bir tane yakışma çıkardın, ben bir günde iki tane yakışma çıkardım diyor bana. Haklı, bir şey demeyeceğim. Ama burada olmasının ve takılmasının en büyük sorunu şu hocam. Hemen madem iPad'de değiliz, P C'deyiz, şöyle geçelim abi. Bakın şuradaki kontrola basın şu I S'di. Hocam çalıdan çıkıp burada hem yakıcı spotlayabilir hem de spotlayamadan atış edebilir. Adamların eğer şurada T D'si varsa birazcık şuraya geldiği zaman bizim yakı yüzümüzün sefamızın gördüğünüz gibi komple ön altını işte yanağını falan, evet şu an ön altını T altmış ikiye kapatsa da görüş açısı var. Burada ufak bir ters yakalanmasından bakar. Aynı zamanda burada oynamanın en kötü yanı ve en muhtemel yanı ne biliyor musunuz? En kötüye olacak olan şey muhtemel şu abi. Bakın bu nokta Geçelim oraya hatta. Abi bu nokta hem turnuvada hem random maçlarda dikkatli olmanız gereken bir nokta. Çünkü bu evlerin arasındaki açıklıklar sizi burada gafil avlatabiliyor rakibinize. Bakın burası zaten bildiğiniz gibi çok popüler bir T D noktası değil mi? Bakın buraya baktığınızda bak gördünüz mü? Dımdızlak şu ayıyı falan görüyorsunuz değil mi? Bak yani çok rahat deliniyor. Çok rahat gözüküyor. O yüzden pozisyonu şu an birazcık sıkıntılı aslında Sefa'nın ama e, bunun üstesinden gelecek gibi gözüküyor. Bakalım adamların T D'si de zaten üç tane T D'si olmasına rağmen hala soldan hasar yemediyse demek ki o tarafa tırmanan kimse yokmuş derken adamların yakı yüzü aşağıdan doğru geliyor. I C de hala yukarıda olduğunu biliyoruz ve burada I C de hala hash mermi atmaya devam ediyor ve yüz üç vurmasına rağmen burada Sefa'nın tek repair'i olan şeyini alıyor derken Green ne yapıyor? Hash mermi. Oo. Oh, güzel. Benim dört bin beşe attığım gibi aynı. Burada da Sefa Grill'i affetmiyor. Tungsten'ini, hash mermisini saplıyor ve şansına da Grill'de de hash koruması yokmuş. Çok temiz bir şekilde burada bin dört yüz hasarını çıkartıyor. Şimdi zaten maç buralara kadar gelmiş. dört K'sını vurmuş. Şu an zaten dörde iki öndeler. Ha, ben bir şeyler deneyeyim diyor galiba. Dünya buradan dedi geliyor yine burada. Çok tuhaf şekilde yaközü tam orta taraftan sarkıtıp rakibin yine çok tuhaf şekilde orta tarafta olan yaközünün beynine bir tane sapladıktan sonra güzel bir açıya geçiyor. I C de hala burada inatla Sefa atmaya devam ediyor. Aslında zaten maç boyu hep hash attı. Pek mantıklı bir oyuncu da benzemiyor ama Sefa da herhalde bunun e, birazcık daha bir farkına vardı artık, bu adamdan korkacağım. Gider şuna çıkar bir tane daha dört yüz vururum diyor. Aynen de öyle yapıyor. Zorlamadan beş bin iki yüz hasara kadar geldi. Şimdi I C de hala buradan kesiyor. Ben çıkmazdım. O adam hiç ateş ettirmezdim. E, çünkü şu an çıkıp o adamın zaten atış deneyebilirdim ama I C de pek de bunu önemseyen birisine benzemiyor zaten. Şu an baktığınız üzere çıkıyor hala ve yiyor. Aa, evet yani çok umurumda değil galiba oyun. <laughs> Yani burada da Sefa asla affetmiyor. altı bin yirmi altı hasara kadar sadece bir noktadan, bir bölgeden, nokta demeyelim de bir bölgeden oynayarak sadece altı bin hasar attı. Şimdi hash mermisine geçti. I C D'ye son atışını yapmaya çalışıyor. Bakalım yapabilecek mi? Zaten yeteri kadar hasar attı, yeteri kadar sektirdi. I C D'ye çıkmıyor. Sollara yüz seksen şu an onu Project'te alacak gibi gözüküyor. Bakalım Project alabilecek mi? Sefa saldı zaten yani burada kendine poz falan veriyor. Ben bu maçı DAGLIFE atayım dur poz vereyim falan yapıyor. Güzel, temiz oyun. Dediğim gibi bir bölgeden asla kıpırdamadan birazcık da şanslıydı aslında. Rakibin e, olması gereken pozisyonlarda olmayan rakip sayesinde burada çok rahat şekilde oyun çıkardı. Yine altı bin hasar, yine dört bin kill, yine master. Hocam bize bakalım ne kadar kredi vermiş diyelim. iki yüz otuz beş bin krediyi burada Sefa cebine koymuş. Bu da hocam böyle takım skorumuzdu. Ve video bu kadardı. Yakı yüz videosunu çok istediniz. Bir arkadaş da sizin isteklerinizi hızlandırdı. Ama bu şey demek değil. İstediğiniz videoları öne çıkarmak için bana para, öyle bir şey yok abi. Sakin, öyle bir şey yok. Sadece zaten çekecektim. Arkadaşlar ayıp olmasın diye birazcık öne çektim diyelim. Ve burada da videoyu bitirelim. WhatsApp toplumuza katılmayı unutmayın. Kanalın açıklamalar kısmında WhatsApp linkimiz var. Oradan canlı yayınların takvimlerini, çekilişlerin detaylarını, tarihlerini atıyoruz. Oraya katılabilirsiniz diyelim ve görüşürüz.